oldum.
Kemik erimesi kaderiniz olmasın. Özellikle kalça kırıkları nedeniyle ölüme yol açan kemik erimesini önlemek mümkün. Uzmanlar tempolu yürüyüş ve kalsiyum içeren besinleri öneriyor.
Kemik erimesi veya tıbbi e, terimle osteoporoz, kemiklerin e, kitlesinde azalma, kemik yapısında bozulma ve bu şekilde de kemiklerin daha kolay kırılabilir hale geldiği bir durum.
Kemik erimesi her yaşta görülebiliyor ama elli yaş üzeri daha sık.
Bir yanlış inanış var. E, kemik erimesi bir kadın hastalığı gibi e, görünmesine rağmen, inanılmasına rağmen hem kadınlarda hem de erkeklerde görülüyor ve e, toplumlarda e, o yaş ortalaması e, uzadığı için de artık eskisinden daha fazla görmeye başladık kemik erimesi hastalığını.
Kemik erimesinin yol açtığı en önemli sonuç vücutta meydana getirdiği kırıklar.
Bizim en korktuğumuz kırıklar kalça kırıkları ve genellikle altmış beş yaşından sonra hem erkeklerde hem de kadınlarda çok yüksek oranda görülüyor. E, tıbbın bu kadar gelişmiş olmasına rağmen hala mortalite oranı, yani ölüm oranı yüzde yirmi beşler, yüzde yirmi beşler civarında olan bir e, olay e, kalça kırıkları.
Kemik erimesi en çok beyaz tenlilerde, D vitamini eksik olanlarda, et ve süt ürünleri tüketmeyenlerde ve genetik yatkınlığı olanlarda görülüyor. Çok fazla kahve içmek de kemiklere iyi gelmiyor. Kalsiyum içeren besinleri tüketmek ve tempolu yürümek kemik erimesinin önüne geçiyor. Kemik erimesi ölüme yol açıyor, kırıklar nedeniyle engelli olarak yaşamaya mahkum ediyor.
Bunu engellemek için egzersiz çok önemli. Yer çekimine karşı yapılan egzersizler çok önemli. En güzeli e, yürüye, yürümek, tempolu yürümek.
Eğer boyunuz eskiye göre üç santimetre kısaldıysa, belinizde ve sırtınızda geçmeyen ağrılar varsa, anne babanızda kalça kırığı olduysa siz de risk altındasınız.